İsmim Ataberk YEŞİLYURT. Lisans eğitimi süren boyunca burada çok değerli hocalarımızdan çok güzel dersler aldık. Bunun yanında Atatürkçü Düşünce Kulübü'nde okulun kurulduğu tarihten bu yana kadar kulübümüze en uzun başkanlık sürecini geçirmiş öğrenci benim. Kulübümüz başkanlık sürecinde Cumhuriyet Baloları, burada saha ziyaretleri, Dolmabahçe, Çanakkale, Ankara gibi ziyaretler ve ekstra olarak da burada değerli konuklarımızı ağırlamaktan mutluluk duyduk. Arelkam üzerinden yaptığım bir gönüllü stajım bulunuyor. Gönüllü stajımı da Şahinler Holding'e bağlı Teyvaş Catering'de sağladım. Burada da insan kaynakları alanını deneyimlememle beraber aslında tamamen bir insan kaynakları uzmanı pozisyonuna gelmiş oldum. 2020 yılında mezun olduktan sonra yurt içi kargoda insan kaynakları meslek elemanı ve uzman yardımcısı pozisyonlarında 4'er yıl. Sonrasında da Karaca Züccaciye'de ise insan kaynakları iş ortağı olarak aktif olarak çalışmalarımı sürdürüyorum şu anda. Bu süreç içerisinde de Arel Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler Yüksek Lisans eğitimini de tamamlamış oldum. Hocalarımızın bizlere destekleri, her zaman daha iyisini yapabileceğimizi bize hatırlatması, her projemizde bizi destekleyerek o projenin 3 kat, 4 kat daha güzel olmasındaki oradaki destekleri sağlamalarıyla beraber bizler aslında ufak bir şey hayal ederken o hayallerimizin üzerine çıkmamız bizim sonrasındaki iş hayatımızda daha başarılı olmamızı, daha yukarıyı hedeflememizi sağladı.